Cisse şimdi sola Junior Fernandes. Fernandes orta, Efecan kafa indirdi, şut, top ağlarda gol! Gol geldi. Alanyaspor Bakasetas öne geçti. yirmi dokuzuncu dakika. Kurtuldu rakibinden Hajradinovic. Top hala onda, taşıdı. Bırakmıyor topu Hajradinovic, yerden pas Yusuf. Yusuf çevirdi. Kale boş, Thiam. Mamtiyam. bir bir. otuz üçe cevap geliyor Kasımpaşa'dan. Çok güzel bir gol. Fernandes kurtulacak. Yaptı ortayı. Efecan kontrol aldı. Vurdu. Savunmadan döndü top. Junior Fernandes. Junior Fernandes baktı kaleye. Yerden pas. Tek top. Ceza sahası. Tehlike var. Orta geldi. Cisse. Cisse bayrak havada. Efecan Karaca döndü ortaya. Bakasetas baktı kaleye, vurdu. Kaleci Fatih. İyi top. Ensakala. Ensakala aldı. Çevirdi Cisse. Gol geldi. Alanyaspor skoru iki bire getiriyor. Golcü yine sahnede. Bir çalım. İkinci rakibi Junior Fernandes baktı, vurmadı. Yerden ceza sahası, şut, gol! Junior Fernandes. üç oldu. Alanyaspor üç, Kasımpaşa bir, dakika altmış. Sağ kanada savunma yerleşti. Uzaktan şut, harika gol! İnanılmaz bir gol geliyor Pamu. Oyuna girdi, golü attı, muhteşem gol. Harika gol. dört bir kazanıyor. Alanyaspor ikide iki yapıyor Süper Lig'de. Alanyaspor dört, Kasımpaşa bir. Maçın sonucu.